Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle bedenimizle ilgili bir etkinlik yapacağız. Bedenimizi ve beden sınırlarımızı nasıl koruyacağımızı öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi hepimizin yüzü, gözü, saçı, eli, kolu, bacağı, ayakları var. Bedenimizin tamamı bize aittir. Bedenimize biz istemeden ve biz izin vermeden hiç kimse dokunamaz. Bir de bedenimizin özel bölgeleri vardır. Bedenimizin özel bölgeleri iç çamaşırımızla kapattığımız bölgelerdir. Bu bölgelerimiz dudaklarımız, göğsümüz, bacaklarımız, arka bölgemizdir. Tanıdığımız insanlar bize sarılmak istediklerinde ya da bizi yanağımızdan öpmek istediklerinde bize sormalılar ve bunun için bizden izin almalılar. Özel bölgelerimize ise bizden izin alarak bile hiç kimse dokunamaz. Yalnızca annemiz ya da bizim bakımımızdan sorumlu olan bir başka büyüğümüz, yıkanırken ve tuvaletimizi yaptıktan sonra temizlenmemize yardımcı olmak amacıyla özel bölgelerimize dokunabilir. Aynı biçimde giysilerimizi değiştirirken de bize yardımcı olabilir. Bir de doktorlar bizi muayene etmek için, sağlığımızı korumak ya da bizi iyileştirmek için bedenimize yani vücudumuza bakabilirler, dokunabilirler ama yalnızca ailemiz bizim yanımızdayken ve onlar izin verdiği zaman. Şimdi de iyi ve kötü dokunuşlar hakkında konuşalım mı? İyi dokunuşlar duyguları paylaşmak içindir. Annemizin, babamızın, arkadaşlarımızın bize sarılması, köpeğimizin bize sarılması, dedelerimizin yanaklarımızdan öpmesi, öğretmenlerimizin başımızı okşaması gibi. Bize kendimizi kötü hissettiren her dokunuş ise kötü dokunuştur. Birinin kaba biçimde bizi gıdıklaması, zorla öpmesi, sıkıca sarılması hiç hoş değildir. Ancak en önemli şey senin onayındır. Eğer sen istemiyorsan kimse sana dokunamaz. Kötü dokunuşlar seni kızgın, korkmuş, üzgün ve değersiz hissetmene neden olur. Biraz önce bahsettiğimiz kötü dokunuşları sır olarak saklamanı isteyebilirler. Kötü bir sırrı saklamak zorunda değilsin. Hemen güvendiğin bir yetişkine bunu söylemelisin. Peki ya birisi özel bölgene dokunmaya, bakmaya çalışırsa ne yapacağız? Bir çığlık at ve hayır de. 2. Oradan uzaklaş ve güvenli bir yere git. 3. En güvendiğin bir yetişkinin yanına git. Ona olanları anlat. Sen çok güzel bir bedene sahipsin. Şimdi hep birlikte size verilen resimdeki çocukların özel bölgelerini boyayıp öğretmeninize verebilir misiniz? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Created using PowToon.